Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Türkiye burslarıyla Ankara'da okuyan uluslararası öğrenciler ve ailelerine iftar verdi.
Ve aile Türkiye Burs.
YTB Başkanı Abdullah Eren, yaptığı konuşmada öğrenci ve aileleriyle bir araya geldiği için mutlu olduğunu dile getirdi.
Bugün YTB ailesi olarak doktora öğrencilerimizin evli olanlarıyla bir aradayız. Yoksa bizim Ankara'da tabii ki 2500 öğrencimiz var. Çok daha fazla. Ama öğrencilerimizin bir kısmıyla buradayız. Umarım arkadaşlar memnun kaldınız. Ben her zaman sizlere söylüyorum. Sizler ikinci ana vatanınızdasınız. Türkiye sizin ikinci ana vatanınız. Burada eğitim alıyorsunuz. Eğitim hayatınıza devam ediyorsunuz. Yüksek lisans doktora yapıyorsunuz. Ve inşallah başarılı bir şekilde bölümlerinizi bitirdikten sonra ülkelerinize döneceksiniz. Ama ülkelerinize dönüp güzel işlerde çalışmaya başladığınız zaman Türkiye ile bağınızı her zaman muhafaza edeceksiniz. Türkiye ile bağınızı her zaman koruyacaksınız. Sizler Türkiye'nin birer gönüllü elçisi olacaksınız. Ve bu kapsamda da inşallah bizler de sizleri her zaman hayırla yad edeceğiz. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ailelerinize, büyük ailelerinize, tabii çocuklarınıza, eşlerinize buradasınız ama anne babalarınıza, büyüklerimize lütfen bizlerden de selam söyleyin. İslam dünyasının, İslam coğrafyasının dört bir tarafındaki ailelerinize gönülden muhabbetlerimizi, sevgi ve selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Onların da Ramazan'ını ve şimdiden yaklaşan Ramazan bayramlarını tebrik ediyoruz.